Second flight. Here are in Antarctic plates, and then King George Islands. Okay, now most of the people, you are going to directly King George Island stations. Yeah. And then, okay, like this. Hi. İlk defa dünyanın 5. büyük kıtası olan Antarktika'ya ayak basmış bulunuyorum. Bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Bilim, Sanayi ve Teknoloji Bakanı değerli bakanımıza, ayrıca İstanbul Teknik Üniversitesi Kutup Araştırmaları Merkezi Müdürü Sayın Burcu Çiçek, Burcu Aksoy Çiçek, pardon, Burcu Özsoy Çiçek hanımefendiye ve tüm ekibine bu organizasyonlarından dolayı sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum. Gördüğünüz gibi King George Island'dayız. Mı? Böylesi bir Antarktika kıtasındaki adaya çakıllardan oluşan bir hava alanı pisti oluşturulmuş durumda. Bu durumda uçağımız bu çakıllı alana inmiş durumdadır. Dolayısıyla biz eşyalarımızı, yüklerimizi uçağın yanında bıraktık ve doğrudan King George Island'daki üsse doğru yürüyerek gitmekteyiz. Daha sonra eşyalarımızı bu çeşitli araçlar kullanılarak bir şekilde bize ulaştıracaklar. Bundan sonraki süreçte King George Island'dan Hesperides gemisine binerek Antarktika kıtasındaki Antarktik Yarımadası içerisindeki ikinci büyük ada olan Livingstone Island'da çalışmalarımızı yapmak üzere hareket edeceğiz. Sanırım bu çalışmalar yaklaşık 3 ya da 4 saat gibi, 3-4 saat gibi bir gemiyle, daha doğrusu 3-4 saatlik bir yolculuktan sonra Bulgar istasyonuna varmış olacağız. Bu konuda desteğini esirgemeyen özellikle Portekizli Ann David hanımefendiye çok teşekkür ediyoruz. Ayrıca benim bağcıların özellikle grab core sample'ların bulunmasında ve bunun yanı sıra varilin bulunmasında emeği geçen Doko'ya çok çok teşekkür ediyorum ve kendisine çalışmalarında başarılar diliyorum. Böylesi bir Antarktika etkinliğinde görev alan tüm bilim insanlarına ülkemiz adına başarılı çalışmalar yapması dilekleriyle selam, sevgi ve saygılarımı sunuyor. Ortak çalışmanın önemini burada bir kez daha ifade etmek istiyor ve bundan sonraki çalışmalarda multidisipliner çalışmalar yapılması konusunda en iyi dileklerimi sunuyorum ve herkesi kutluyor ve öpüyorum. Selam ve sevgilerimle.